Lale Danışman, özellikle kadınların güzel ve bakımlı görünmek adına zaman harcayarak zahmetli bir işe dönüştürdüğü yöntemleri evinizde uygulamanız mümkün. Her daim genç ve kusursuz olmak, kendinizi aynada bir öncekinden daha iyi hissetmek için ihtiyacınız olan malzemeler ise mutfağınızda gizli. İşte bugünkü güzellik köşemizde sizin için derlediğimiz doğal tarifler: yoğurt ve bal ile yaşlanmaya set ünlem işareti nokta. Teninizi rahatlatan, canlandıran ve nemlendiren yoğurt aynı zamanda erken yaşlanma etkilerini de yok etme özelliğine sahip. Bu sebeple bir yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı bal, 2 yemek kaşığı su, elinizde varsa gül yapraklarını da karışıma katın ve yüzünüze uygulayın. Nokta. Duş esnasında vücudunuzu ölü hücrelerden arındırmanın formülü şekeri, Hindistan cevizi yağı ya da zeytinyağıyla karıştırmakta gizli. Malzemeleri blender yardımıyla karıştırarak cildinize pürüzsüz bir görünüm kazandırabilir. Sirke mucizesi ünlem işareti nokta. Elma sirkesi antibakteriyel ve antiseptik özellikleriyle ciltteki pH seviyesini dengelerken akneli, alerjili ve kızarık bölgelere uyguladığınızda tonik etkisi. Bunun için 4 ölçü suya 1 ölçü sirkeyi katarak karışım elde edebilirsiniz. Nokta. Çoğu insanın yaşadığı kepek sorununun dermanı karbonatta gizli. Saç derinizdeki pH seviyesini dengelerken ölü hücrelerden kurtulmanızı sağlayan karbonatı elma sirkesiyle karıştırarak derinize masaj yapmayı deneyin. Yaz makyajında püf noktalar nokta. Havaların ısınmaya başlamasıyla birlikte makyaj konusunda ufak revizelerle daha ışıltılı ve doğru makyaj kurallarını belirleyebilir. Bu kapsamda ilk aşama elbette güneş kremleri. Makyajın altına baz olarak uygulayabileceğiniz seçkiler, sizi hem güneşin zararlı etkilerinden koruyacak hem de nemlendirme etkisi gösterecek. Gün boyu uzun ve hacimli kirpikler için ise kirpik lifting uygulaması işinizi önemli ölçüde kolaylaştıracak.